Arzu Erdoğral, Rakıcı Enver'in gençlik hayali. Öyle bir gençlik yetişmeli ki sabah uyanır uyanmaz güne bugün ne içeceğini düşünerek başlamalı. Okula giderken bir tek rakı atmalı. Kafasının ayık olduğu hiçbir gün olmamalı. Atatürk'ün en çok sevdiği rakıları bilmeli, Kılıçdaroğlu gibi isimlere atanın nasıl rakı içtiğini göstermeli, tüm önemli kararları rakı masasında almalı. Rakı festivalleri düzenlenmesi için girişimlerde bulunmalı, en mantıklı doğum günü hediyesinin rakı olduğunu beynine kazımalı. Bir semtin güzelliğini bile anlatsa mutlaka o anlatımda rakı ismini geçirmeli. Rakı üzerine şiir denemeleri yapmalı, makaleler yazmalı. Türkiye'nin dört bir yanına meyhane açacak kadar çok para kazanmalı. Sırf dindar bir insan ülkenin başına geçmesin diye gerekirse sempati duymadığı birine oy vermeli, sonra gidip bir yerlerde dağıtmalı. İdol olarak seçtiği kişiye neredeyse haşa peygamber gibi itaat etmeli, İslam dininden nefret etmeli, asla besmele çekmemeli, demokrasiyi sandıkta değil sokakta aramalı, sosyalizm adı altında faşizmi savunmalı. Darbelerden en çok solun çektiği söyleminin bayraktarlığını yapmalı, kendi gibi düşünmeyeni sıçan konumuna sokmalı, içindeki nefreti her daim sıcak tutmalı, yani tıpkı Enver Aysever gibi olmalı. Tabii her konuştuğunda rakıdan bahsetmek Aysever'in tercihi. Ey Türk gençliği, sen istersen başka bir içki de seçebilirsin kendine yoldaş olarak. Aysever'i taklit edip cehaletin kutsandığı ülkemde bayağılığa tutsak insanlar yetiştiriliyor. Yarın okullar değil imam hatipler açılıyor diye tweetler dağıtabilirsin. Çünkü imam hatipler sadece imam yetiştirmiyor. O okullardan başbakan, cumhurbaşkanı ve bakanlar çıkıyor. Ayık kafayla önüne gelen imzalanmıyor. Herkes için hak, hukuk ve özgürlük deniliyor. Ülkeyi kalkındıracak adımlar atılıyor. Eski Türkiye fosillerin yanına gönderiliyor. O fosillerden biri olmak herkesin hakkı elbette. Dindar bir nesil söyleminden tüyleri diken diken olan ileri zekalılar kitap yazıp PR çalışmasını yaparken Enver Aysever'i örnek almayacak da kimi alacak? Üstelik kişinin IQ seviyesi düşük, kanındaki promil oranı yüksek olduğunda bu ülkede içkiye tutsak insanlar yetişmesini istemesinden daha doğal ne olabilir ki? Rakıcı Enver yoldaş mutlu olsun diye din düşmanlığını kutsanmak istendiği ülkemde İmam Hatip Lisesi gençliğinin hep var olacağı gibi. Arzu Erdoğral, habervaktim.com.